Bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, seramıza size yemeklik, denemelik ektiğimiz diğer e, domatesden farklı diğer fideleri göstereceğim. Yemeklik olarak marul ekmiştik. Kıvırcık marul. Bunlar da bayağı güzel oldu. Bugün size hem bilgilendirici hem de e, öğretici bir video paylaşacağım sizinle. Gördüğünüz gibi biz buraya bir kavun fidesi dikmiştik. Denemelik. Bu tarlaya daha bu sene ilk defa dikim yapılıyor. Yeni kuruldu. Hani bu sene hani tutunması ve gelişmesi en kolay domates olduğu için domates ekildi. Niyetimize kavun vardı. Biz normalde kavun yapıyoruz genelde. Ama hani bu tarlada kavunun olup olmayacağını bilmediğimiz için önce kavun, hani domates diktik. İçi garantiye almak için. Kavunu da denemek için böyle aralara yüz elli iki yüz tane koyduk. Bu kavunların da size gelişimini paylaşacağım. <clears throat> Kavunda en öncelik şey diktikten bir hafta sonra, on gün sonra, yani toprakla iletişime geçtikten sonra kavun fidesi bu ağacın e, gelişimini devam ettirebilmesi için ve hızlı gelişmesi için kavunda gelişim çok önemli. Eğer işçiliğini iyi yaparsanız gerçekten çok güzel yani para bırakıyor kavun. Ama önemsemezseniz de gerçekten insanı batırır yani kavun. Kavun çok riskli bir şey. Mesela e, biz geçen sene ocağın birine kavun dikmiştik. İlk koronadan önce, koronadan önce yani kavun satanlar otuz üç liradan kilosunu kavun sattı. Biz ise on beş ile sekiz arasında kilosunu sattık. Yani yaklaşık bir ağaçtan üç kavun alabiliyorsunuz. Daha fazla değil yani. Bunu da zaten gelişimini sizinle paylaşacağım. Biz geçen sene yani on beş ile sekiz arası sattık. Yani biz dediğim amcamgil yani ben geçen sene amcamgille beraber çalıştım. Bu sene babamla beraber yapıyoruz. Benim orada gördüğüm en önemli şey kavunun yani erken meyvesi ver, ver, erken meyve vermesi için yani en öncelik şey işçiliğinin çok güzel yapılması. İşçiliğinin güzel yapılması demek de şu. Bu kavun toprakla iletişime geçtikten sonra hani bazıları bu fisilleri büyütüyor. Büyüdükten sonra alıyor. Çünkü fisil alırken şu tepesinin kırılma işi var. Eğer bu tepesi kırılırsa bu kavun ilerlemiyor ve hiçbir işe yaramıyor yani. Ondan onlar riske girmek istemiyor ama hani risk almazsan bir şey başaramazsın. Kazanamazsın. Hani illa ki yani risk almazsan hani bir şey başaramazsın, kazanamazsın. İlla ki her işin bir riski var. Onun için dikkatli bir şekilde bu kavun yani daha büyümeden şu gördüğünüz gibi buradan çiçekler, fisiller oluyor. Yani ağacın ee, kendi vitaminini bunlara gidiyor. Bu da ağacı çok zorluyor yani. Bunları almak gerekiyor. Ben size bunu hani şey olarak göstereceğim. Yani bir aldığım ağaçtaki gelişimi, bir de almamış olduğum bir ağaçtaki gelişimini ben size göstereceğim bir hafta sonra. Bu benim almış olduğum ağaç.
Bunu bir belli, buna bir belirlilik koyalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördünüz. Buna bir belirginlik koydum ben. Burada bu ağaç bu şekilde. Ben bunun günlük veya iki güne bir fisilini alacağım. Bunun ilerlemesini göreceğiz. Bir de bir tane daha ağaç belirleyeceğim. Onun da fisilini hiç almayacağım. Bir de onun ilerlemesini göreceğiz. Aradaki farkı da siz göreceksiniz zaten. Şu anda ben gideyim. Bir tane e, fisili alınmamış bir ağaç ayarlayayım. Onu da size göstereyim. Şu anda size dediğim gibi şurada bir kavun fidemiz daha var. Gördüğünüz gibi her yaprağın üstünde tomurcuklar şeklinde filizler, çiçekler var. Ben babamgile söyledim. Bu kavuna ben bir belirginlik koyacağım şu şekilde. Bunu siz de görün. Bir şekilde şöyle yapayım. Ha. Bu şekilde bir belirginlik koydum. Hani kavunun yeri gayet güzel mesela diyebilirsiniz, ikisi farklı yerde. Hayır, değil. İkisi de sıranın başında. Gördüğünüz gibi iki tane damlamanın ortasında suyunu falan alabilecek şekilde. Ee, bu kavun fidesiyle öbür kavun fidesini arasındaki on günlük farkı size paylaşacağım sizinle. on gün sonra bu iki kavunu tekrardan çekip arasındaki kaç yaprak farkı var sayacağız. Şu anda mesela bunda bir, iki, üç, dört, beş, altı yaprak var. Gidelim bir de onu sayalım kaç yaprak var. Bir de on gün sonra bu kaç yaprak olmuş, o kaç yaprak olmuş, bir de onu sayalım. Yaprak demek yani bunun büyüdüğünü gösterir yani. Bunun yapraklarını saydık, bir de öbürkünü sayalım. Ondan sonra bugünden on gün sonrasına kaç yaprak atmış onu hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, diğer kavun fidemizin yanına geldik. Bunun da sayısını alalım, kaç yaprağı var. on gün sonra ikisi arasında ne kadar bir fark olmuş hep beraber görelim. bir, iki, üç, dört, beş, bir de bu altı. Tesadüfen ikisi de aynı yaprak sayısında sabit. Yani biri büyük biri küçük değil. Bakalım bakalım on gün sonra ikisi arasındaki fark nedir? Evet arkadaşlar, hem bunu denemiş olacağız, deneyimlemiş olacağız. Hem de kendimizi geliştireceğiz. Yeni bir videoda yine görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kavun olsun, domates olsun, ileride salatalık, biber, patlıcan ne varsa yani soframıza gelen bütün sebze ve meyvelerin gelişimini, üretimini ve sizlere hazırlanışını bu kanaldan takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, iyi günlerle kalın.